Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 9 Ocak 2024 Perşembe Çorum Sungur'da canlı hayvan pazarındayız. Hayvan pazarındaki bu haftaki hayvan fiyatlarını çekeceğiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, bölgemizde dana kesim fiyatları 390 lira, düve kesim fiyatları 370 lira, inek de 350 lira olarak devam etmekte. Buradan beni destekleyen herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Desteklerinizin devamını diliyorum. Elimden geldiği kadar haftalık videolar çekmeye gayret ediyorum. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Videomuza başlayalım. Pazarımız gördüğümüz kadarıyla yine sakin. Hava oldukça soğuk, sisli bir hava var. Bakalım inşallah fiyatları alalım.
Kadar 50.
Vallahi iş yapmaya çalışıyorum ama sözüme gitmiyor mu?
Boş diyorsun dayı. La 1000 lira mı diyor? Sakin duruyor bana.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin, pazar olsun.
Baba.
Pazarlık mı yapıyoruz? Neye pazarlık yapıyoruz?
Şuna şu diyor.
Evet, kurbanlık kafalı düve.
Kurbanlık kapaklı düve.
50'ye yapak diyorum ben. O olmaz diyor, bu olmaz diyor. Nasıl olacaksa bilmiyorum.
Ortayı bulacaksın sen.
Ortayı buldum 50.
Buldun mu?
50 razı olma.
Veremek Alexander oraya veremek veremek.
Veririk ya, bu adam kurban almayacak.
Vallahi veremek. Veremek vallahi veremek. Veremek vallahi veremek.
Doğrudur bak, adam geldi, asıl sahibi geldi.
Erol istiyorsan 60'a ver ya.
He.
Merhaba.
50'ye verek dedim Erol da. Sen böyle deyince bir şey diyemem.
Bilmiyorum dayı. Benim değil o.
Evet, kapaklı kurbanlık düve. Ne istiyoruz kardeşim? İsterken ne istiyoruz?
62 şey istiyor abi.
62 şey istiyoruz. Bu taraf sizin mi komple?
5 tanesi bizim abi.
5 tane. Kaç tanesi kurbanlık oluyor?
5 de kurbanlık.
5'i de kurbanlık. 62 bin lira istiyoruz.
Aynen Murat abi.
Diğerleri kimin?
Yekpas Hasan abi bunlar.
Hasan abinin. Evet, 5 tane kapaklı kurbanlık düve 62'şer bin lira istiyorlar. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah, sağ olun.
Buraya gel buraya. Erdoğan abi. Hey hey.
Aleyküm selam abi. Aleyküm selam.
Koyacağım yalnız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İnekler sizin mi abi?
Bizimki.
Cümlemizden Allah razı olsun. Gebeliği var mı bu baştakinin?
Hepsi gebe.
Hepsi gebe.
8 aylık o. Bu yandaki
Mantofon olan 8 aylık kaçıncıya gebe abi?
İlke.
İlkine gebe. Evet, ilkine gebe 8 aylık gebeymiş. Mantofon. Ne istiyoruz bunu abi?
Buna 110 lira diyor.
110 lira. Bu kaç aylık gebe?
7,5 aylık.
7,5 aylık. Buna ne istiyoruz?
Ona 95 diyor.
7,5 aylık gebe diğer mantofon. Buna da 95 diyorlar.
Düveler al, düveler hem büyük.
Simental melezi.
6,5 aylık.
6,5 aylık gebe. Buna ne diyoruz abi?
90 diyor.
Evet, buna da 90 bin lira istiyorlar. Bunlar kaçıncıya gebe?
Bu 6,5 aylık, şu öte yanda 7,5 aylık.
Kaçıncıya gebe?
İlke.
Hepsi de ilkine gebe.
Hepsi ilke, hepsi.
3 tane ilkine gebe.
4 tane.
Ha, bu da sizin. Bu kaç aylık?
O da 7 aylık.
Buna ne diyoruz?
Ona da 98 lira diyor.
98 lira da bunun fiyatı var. Bu da ilkine gebe. 4 tane gebe diyor. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Paylaşın.
Alalım abi.
0537 875 91 33.
537 875 91 33. 4 tane 6,5 aylıktan başlıyor. 8 aylığa kadar gebe inek var, gebe düve var. Telefon numarasını aldık. İhtiyacı olanlar arayıp ulaşabilirler. 98 bin lirayla baştaki neydi?
110 lira.
110 bin lira arasında değişiyor. Baştaki 8 aylık gebe 110 bin lira diyorlar. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Eyvallah, kolay gelsin. Bu düveler kimin acaba? Mustafa abi, bunlar senin mi? Evet, 3 tane burada yaylım düvesi var. Bir de danalar var. Sahiplerini bulursak fiyatlarını alacağız. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı hayvanımız?
Vallahi hayvanımız yok. Biz bakıyoruz babala.
Bakıyoruz. Hayırlısı olsun inşallah.
Ne istiyor bunlara? 60 lira mı? Gel hele şey buraya.
Yavrusu bunun.
Vay be abi.
Arabada. Yavrusu araba değil.
Bilmiyorum.
Rauf abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol kurbanım.
Hayvanlarımızın fiyatlarını alabilir miyiz? Görüşürüz kardeşim. İşin gücün rast gelsin. Desteklerinizi bekliyoruz. Eyvallah. Abim.
Ha şurada şey.
Nereden başlıyoruz?
Şurada.
İnekten mi? Tamam, inekten başlayalım. İnek buzağısı
Dişi.
dişi buzağılı. Kaçıncı buzağısı var abi?
İkinci.
İkinci buzağısı, süt durumu?
17-18 kilo sütü var.
17-18 kilo sütü var. Fiyat ne istiyoruz abi?
Fiyat 165 lira.
165 bin lirada fiyat isteniyor. Tabii ki pazarlığı var. Danalarımıza ne istiyoruz abi?
Danalara şunlar ikisi 85'er.
85'er bin lira.
Şunlara şuna 115 lira diyor. Şuna 105 lira.
110, buna 105 lira diyoruz. Buna 115 lira diyoruz. 115 lira dediğimiz kurban oluyor mu abi?
Oluyor.
Kurban oluyor. Canlı da 400 kilo falan.
400'ü geçecek.
400 kiloyu geçer diyoruz. 110 lira diyoruz.
115.
115 diyoruz, evet. Şu düve senin mi abi?
Benim de aynı.
Senin değil. Evet, canlı 400 kilonun üzerinde simental dana 115 lirada fiyatı var, pazarlığı var, kurban oluyor.
Oluyor. Hep oluyor kurban bunlar, hepsi de kurban oluyor.
Hepsi kurban oluyor. Buna 105 lira dedik. Bunlara da 85'er bin lira diyoruz. Dişi buzağısı olan ineğimize de 165 bin lira diyoruz.
165.
Telefon numarası vermek ister miyiz? Alalım abi.
Ben bilmiyorum ki numaramı.
İsa mıydı?
İsa!
İsa! Kardeşim bir telefon numarası alalım.
Benim mi Murat abi?
Senin he, babana ulaşmak için nihayetinde 531 308 46 79.
531 308 46 79.
İneğimiz güzel inek.
Uzası dişi.
Buzağısı dişi.
Üşümesin diye arabadan indirmedim.
Aynen öyle. Hava soğuk, sisli. Teşekkür ederim. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol Murat abi.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah kardeşim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Var mı hayvanımız abi?
Ha, iki düğümüz var ya.
İki düvemiz var. Düvelerimizin yaş durumları nasıl?
İkisi de kurbanlık oluyor. Kapak.
İkisi de kapaklı kurbanlık oluyor dedik. Fiyat ne diyoruz abi?
62'şer buçuk diyor.
62'şer buçuk dedik. Teşekkür ediyorum. Başka hayvanımız var mı? Kolay gelsin abi, işiniz rast gelsin. Kardeşim var mı hayvanımız?
Yok abi.
Alacak mıyız?
Bakıyoruz abi. Nasipse alacağız.
Bakıyoruz. Nasip inşallah. Allah kolaylık versin. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Ya tamam, ne olmaz. Bir mal yazıyor tamam. Ya bir malımı alma diyor, alıyor, alma diyor, almıyor diyor.
Bak hele.
Ha başkan aldım.
Beni de yine lan.
Ya tamam, tamam.
İyi ver o zaman parasını. Daha hiç dışarı çıkmamış ha.
Tamam, çıksın çıkmasın abi.
Para lazım. Para yoksa hiç alma. Para bu lazım vallahi. Vallahi ciddi.
Bugün olmazsa perşembe olur.
Yo yo, bugün vermezsen alma. Vallahi ciddi diyorum. Para lazım. Ben gideyim sana da ona göre al. Boşa şey etme. Ya para lazım ben sana. Vallahi para lazım.
Tamam, para herkese lazım. Para lazım olmaz. Memleketi bir sor var.
Bugün verirsen al olur. O zaman yoksa alma. Satılmış abi. Ben sana diyeyim.
Lan git.
Allah al şunu ya. 1 milyon masrafı değil herif. Şunu al ya. Allah aşkına şu. Güveye ver de biz satalım. Hem iki diyorsun geri 1 milyona düşüyor. Hem iki vereyim diyor.
Merhabalar abi. Hüseyin abi hayırlı işler, kolay gelsin. İkisi de erkek mi abi bunun? Evet, bu taraftaki erkek. Erkeğe ne istiyoruz? 65 diyoruz. Buradaki de dişi. Dişiye ne diyoruz abi? Dişiye de 60 diyorlar. Evet, iki tane simental. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Bir iste getir bir de. Yok ya. Sen biz satalım. Parayı da ver.
Muhtarım ya ne yok?
Allah'a şükür abi uğraşıyorum.
Allah iyilik sağlık versin. Var mı hayvanımız?
Var o. Köşede var.
Tamam, kolay gelsin. Geçerim o yanına. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Burada merhaba.
Merhabalar abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Var mı hayvanımız?
Abi camız vardı, verdik.
Camımızı verdik. Balayla beraber.
Evet.
Kaça verdik abi?
100 aldıydık, 102.
Parayı verdiler.
2 lira karıyla verdik diyoruz.
Evet.
Hayırlı işler olsun. Alan satan hayrını görsün.
Sağ ol. İşin rast gelsin.
Evet. Dişi buzağlı, dişi balaklı bir tane camış.
Parayı verdim.
100 bin liraya alınmış, 102 bin liraya verilmiş. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Öyle oldu.
Teşekkür ederim. Başka hayvanımız yok.
Yok, başka yok.
Yılmaz abi senin var mı?
Ben bu boş geldim, arabayla geldim.
Hayırlısı olsun. İşin rast gelsin abi, kolay gelsin.
Sağ ol. Sana da işin rast gelsin.
Eyvallah.
Yeğenime selam söyle.
Aleyküm selam abi. Akşam onun yanında geldim. Gece 5'te geldim.
Selam söyle.
Aleyküm selam.
Vermiyorum ha bu danacılara la. Yine vermem, yine vermem. Çek, çek. Karadana çek, karadana satılacak.
Abim selam aleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bunlar kurban oluyor herhalde.
Kurbanlık.
Kurbanlık. Ne istiyoruz abi? Maşallah.
Bunlara 190 diyor.
İkisine 190 diyoruz.
Oğlum bana iki madı parası verin de ne yaparsanız yapın.
185'e kadar vereceğim.
185'e kadar vereceğiz.
Buçuktan 3 milyar işte.
Ortalama canlı ağırlıkları da
350 ile 370.
350 ile 370 arası, 190 bin lira diyoruz ikisine, 185'e kadar vereceğiz.
İstersen haftaya iki badı getir.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin abi.
Bak hele kardeşler.
Seyit abi ne yapıyorsun?
Haftaya iki badı getir.
Var mı hayvanımız?
Bunları yine vereyim sana.
Malımız bu var.
Karsız.
Hastanede ne yapıyordun? Geçmiş olsun.
Sağ ol. La bir rahatsızlık oldu, onun için gittim bir kontrole gittim.
Bak abi bak.
He. Evet.
Tamam abi, Allah razı olsun.
Danalarımıza <clears throat> ne istiyoruz abi?
Danalara 155'e vereceğim bunları. Kurban da oluyor.
155. İkisi de kurban oluyor.
İkisi de kurban oluyor.
155'e vereceğiz diyoruz.
Vereceğim abi.
Evet, iki tane kurbanlık 155 bin liraya vereceğiz dediler. Hayırlı işler olsun abi, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Abdullah dayın yok bu, o çekemiyor onu.
He, hayırlısı olsun.
Ameliyat olacak.
İyi olsun bakalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Danalara ne istiyoruz abi? 140 diyoruz. Kaç aylık bunlar yaklaşık?
Çelebi.
8-10 aylık iki tane simental melezi 140 bin lira diyorlar.
Şöyle çese gelip tutsak satıyorlar.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, pazarımız sakin aslında gördüğümüz kadarıyla. Hava soğuk. Metin abim selamünaleyküm. Düveleri boy boy dizdik diyoruz.
Evet.
Ne istiyoruz düvelere? Fiyatları
60'ar diyor bunlara ya.
60'ar diyoruz.
Açalım abi.
Gel gel gel. Kaç alın deyince az iş değişir. 60'ar bin lira diyoruz. Bu ikisi kurban oluyor mu?
Üçü kurban oluyor.
Üçü kurban oluyor. Şöyle bu üç tanesi kurban oluyor. 60'ar bin lira diyorlar. Tabii ki 5 tane üst üste 60'ar bin lira diyoruz.
Tabii ki hürmetimiz var yani.
Evet, hürmetimiz var dedi abimiz. 5 tane simental ve simental düve. Telefon numarası alabiliriz.
0535 605 24 88.
535 605 24 88 dedi. Düveleri buradan da çekiyoruz. 3 tanesi kurban oluyor. Bu 3 tanesi kurban oluyor. İkisi de herhalde 6 aylık 8 aylık falan var.
Yok fazla.
Fazla mı? 60'ar bin lira üst üste diyoruz. Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Hürmetimiz var biraz tabii.
Eyvallah abim, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Düve sizin mi? Gebe mi?
Gebe 7 ay.
7 aylık. İlkine mi gebe?
7 aylık ikinciye gebe. Fiyat ne istiyoruz abi?
105.
105. Evet, güzel bir düve var. İkinci buzağısına 7 aylık gebe 105 bin lira istiyoruz dediler. Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Evet, burada bir düve var. Herhalde kurbanlık. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Kurbanlık mı abi bu?
Kurbanlık kurbanlık.
Fiyat ne istiyoruz? Fiyat ne istiyoruz?
50 lira diyor.
Kurbanlık bir adet düve 50 bin lira istiyoruz dediler. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Eyvallah, işiniz rast gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Ha, iyi mi?
Abi ne istiyoruz düvemize?
65 istiyor.
65 istiyoruz. Yaş durumu nasıl?
Durumu 1,5 yaşında.
1,5 yaşında simental melezi 65 bin lira istiyoruz dediler. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Çocuk kurban öyle
Mustafa abi hayırlı işler. Danalara ne istiyoruz Mustafa abi?
165 lira.
165 lira, ikisi de kurbanlık. Evet, 165 bin lira istiyorlar. İkisi de kurbanlık.
Cendekli gel lan buraya, niye şu düğeler almıyorsun?
Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Danaya ne istiyoruz abi?
93 lira diyor.
93 lira diyoruz, kurbanlık.
Kurbanlık kapağı açmış.
Evet, kapaklı güzel bir mantofon. 93 bin lira diyoruz. Pazarlığı var tabii ki.
Tabii ki.
Başka var mı hayvanımız?
Yok kardeş. Ha şunlar var.
Bunlar da mı sizin?
Bunlar da
Bunlar
Bunlara da 55'e. Buna mı Murat?
He.
Alacaksan
Ya ne istiyorsun ya?
93 lira diyorum ben.
Bu Ali kurbanlığım çok diyor. Aha kurban var. Arkadaşım bundan diyor daha 90 diyor adam, sen 93 diyor ya.
Bu kurbanlık bu. Sen kaç alacaksın ya?
Vallahi billahi ya.
Ali, sen buna ne istiyorsun?
93 lira istiyor.
La oğlum 93 lira deme la.
Daha aynı 93 93.
La arkadaş istiyorum da sen ne veriyorsun?
80 lira.
E?
Allah Allah.
Ne yapıyorsun? Dönüp dolaşıp Ali'nin başına mı geliyorsun ya?
Ne var? İnanı yok. İnanın danışma. Parayı vereceğim, sen inanı satın.
Yok ya.
Bundan.
Bunlara ne diyoruz abi?
Onlar 55'er diyor.
55'er diyoruz. 4 tane. Biri şavrole, birisi limuzin herhalde. İki tanesi de simental melezi.
Aynen.
Onlarda kurban olanı var mı?
İkisi oluyor, ikisi olmuyor.
İki tane baştaki de oluyor.
Oluyor.
Bunlar olmuyor. 55'er bin lira diyoruz.
Böyle.
Telefon numarası paylaşmak ister misin?
Yok, hayır.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın.
Nerede şey Salih?
Şu bir arabaya çekin şunu ya. Şu ateşin yanında tut. Nazlı Nazlı. Böyle bir şey. Zaten yani telefona baksana. Bura yok, geldim alım kapımı. Haydar kaza artık kurban kazayım bu. Bu benim üstüme kayıtlı. He, ben alayım.
Selamünaleyküm, hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Aleyküm selam abi, sağ ol.
Sattık mı?
Sattık abi.
Hayırlı olsun.
Dezoru şunun şeyini al lan.
Alana satana hayırlı olsun. Kaça verdik abi?
60'a verdik abi. Kısır, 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 kısır.
60 lira. Kısır kurbanlık.
Aynen.
Buna ne diyoruz abi?
Bu da 65, bu gebe.
Kaç aylık gebe bu?
6-7 aylık falan abi.
Evet, bir adet gebe montofon melezi. 65 bin lira diyorlar. Amin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Rabbi, kazancımıza bereket ihsan eyle.
Amin.
Helalinden en verimli ve üretken bir şekilde çalışıp kazanabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, elde edeceğimiz malı ve serveti israf etmeden senin razı olacağın yerlerde kendimiz, ailemiz ve insanlık için en hayırlı bir şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Ya İlahi, evlerimizi, arazilerimizi, İş yerlerimizi, malımızı, canımızı her türlü afetten, yangından, depremden, selden ve bütün tehlikelerden muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım bizlere alışverişlerimizde helal bilinci ve kul hakkı duyarlılığı ihsan eyle.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tüm geçmişlerimizin ruhu için lillahi teala. Fatiha. Belediye Başkanımız
Pazarlık vardı herhalde demin. Dua başlayınca çekemedim.
Şunu Erdoğan'a kurbanlık aldık.
herkese hayırlı
İkinci sıradakini şunu.
Ha ha.
Şeyde diyor ki Muammer şuna, şu nasıl kardeşim? Şunu ver la. Ne gel oğlum pazarlık var. Nereye kaçıyor? Allah Allah. Muhtarsan muhtarsın. Şunu ver kardeş.
Kime?
Bana şunu ver.
O yukarı olur.
Nesi yukarısı nasıl?
Kaç lira kaç lira?
65'ten aşağı veremiyor.
Amanım onu da 65, 60 yazar. Boş ver.
İkisini mi alacaksın sen?
Yok yok şunu 60 yaz onu.
Tamam.
Şunu 60 yazar.
Tamam. Bunun da şeyi.
Bunu kurbanlık olarak
60 oldu 60 ha.
Allah izin verse ya kurbanı.
60 bin liraya aldık. Allah kabul etsin.
Allah izin verse. Nasıl kardeş?
Evet, görmüş olduğumuz yine 60 bin liraya kurbanlık olarak sattılar. Alan satan hayrını görsün.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Ne oluyor anne?
Ben çarşıda sana şeyini atarım.
Aa, ne öreyim? Siz ne yapıyorsunuz?
Aman almaya geldik, alamadık.
Niye?
Sevdiğim mal gelmedi.
Ne yedi, ne alacağız?
İnek.
Nasıl ne?
İyi inek. Buzağısız.
İyi ne? Buzağısı mı?
He.
Ne öğreneceğiz? Hayır.
Sağacağım abi.
Hayırlısı olsun.
İyi hayırlısı olsun.
Hey.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Muhtar şunu da sen al muhtar. Şunu da sen al bak. Gel ayıp ediyorsun. O ne la? Muammer bu kadar bilgenlik olmaz ya. Ben bunu kardeşim diyor.
Oğlum sen de dedim bak.
Kardeşim diyor. Lan bana almayın mı?
Evet. Para alışverişindeler. Diğerlerini göremedik. Fiyatları soramadık diğerlerinin. Pazarımız göründüğü gibi sakin.
Merhaba Murat abi, şöyle bizi çek ha.
Merhaba. Çekelim çekelim. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hayırlı işler.
İyilik abi, seni sormalı.
Allah razı olsun. İyiyiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hadi işin rast gelsin ha.
Eyvallah. Sağ olun. Hayırlı işler. Sağ ol kardeşim. Eyvallah.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazarlık var mı?
Pazarlık var da çok istiyor ya.
Ne istiyor Kadir abi?
115 dedi.
İkisine. Sen ne dedin?
Ben de 100 iste de orada kal dedim.
Evet, görmüş olduğumuz iki tane simental 6'şer aylık falan vardır. 115 bin lira istemişler. Çekelim pazarlığınızı ya. Olacak gibi ise.
105'e bak. Ahmet o kaç lira Ahmet? Tamam, ötesi yok ki ya. 100'den ötesi yok. Murat, ötesi yok.
Hayırlısı olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Ben de Çorum'a götürüp satacağım ya.
Kolay gelsin abi, olur.
Ha, tanıyor değil, büyüyor. Kafalarını beni çek lan. Buna 5 bin lira yazdım. Yok, ötekine. Buna da 5 bin yok, buna da 5.
Ben de çok değil.
Ya senin ağzını iyi yaz ya. Kaç yazmıyor?
İkisini de alırlar.
Ben ne bileyim ben.
Sen de alıp
Sen 5 milyar istemiş. Sen de bir şey de biz de bir şey. Ortaya ulan.
Milyara karşı ben ne diyeyim öyle
Sen ne diyorsun?
Söyle ki o zaman niyetini millet bir öğrensin yani.
Abi sen de 1 lira ver, 2 lira ver, bunu bir yancı yapar.
Tamam, 1000 lira yazayım de hadi.
Hangisine lan?
İkisini de mi alıyorsun?
Yok la şunu al.
Peki abi.
Şunu mu lan?
Şunu.
Bana hangisini alırsa alsın. Sen kaç lira istiyorsun abi?
Ben 5 bin lira yazdım.
Doğru söylüyorsun.
O zaman 3000 lira yapak mı kısa bir yolda? Yok. İyi.
Yani öyle yapalım.
1 lirayla ne dönecek şekli kalmadı.
Ben aha kocama 2000 lirayla.
Ya doğru da.
Sen hangisini alacaksın? Ne diyor Ahmet? La oğlum araz mısın? Konuşsana. Deli misin?
70 lira diyor.
Ahmet geç şuraya. Zorla konuşuyor lan.
70 lira diyor.
Diyecek sen Elini çıkar, elinde ne var orada?
71 ediyor da 70 mi
Elini çıkar.
Yok şey diyor.
Yasin yap lan.
Şu elini Allah'ını seversen gayrı çıkar.
Ya böyle bir şey mi olur ya? Parayla
Sen ne istedin?
5 lira yazdırdık abi.
Sen ne verdin?
Sen de 1000 lira ver dedim, vereyim.
Ya bu adam 5 ver deseydi 5 mi vereceğini Allah Allah.
Böyle
3.
Yok yok. Değil de 4 yapalım.
Dur her işi Ahmet ben hayırlaşacağım.
Ahmet abi.
Sen yabancı değilsin.
2,5 yap.
Bak şu Beni dinle oğlum.
Yasin. Yasin.
Şu yanına ne bak döküyorsun, bir bana baksana.
2,5 yap la, 2,5.
Buçuk ne ya?
Ha öyle yap tamam her Yeter he.
Aramızda çanta.
2 lira 2 lira ver.
Var mı lan?
Uzak geliyor.
Yok.
Ahmet ben varım ya.
Yandı abi çangırıcı.
Çangırına girmişim buraya.
Olmaz olmaz.
Dur bu adam.
2 lira verirse ver. Allah.
İyi.
Al da git dedi, bitti.
Ecik daha duraydın 1 lirayla gidiyoruz yani. Çok ya dişini sıkmadın. Tez yıkıldın. Valla 2 liraya da dayı nasıl 2 bilemedim bir.
Evet.
Ahmet niye bu bana gelince pahalı veriyorsun da buraya gelince ucuz veriyor?
He? 68 mi oldu Ahmet Bey?
Seninki de ucuz ya. 68.
Alan satan hayrını görsün. 68 bin liraya
Adam kaliteye
düveyi verdik. Düve de güzel düve. Bu kaç aylık abi bu düve?
Bu kurban oluyor abi.
Kurban oluyor, 68 bin liraya verdik. 2 lira karıyla verdik.
2 lira, evet.
Hayırlısı olsun Aslan abi. Diğerlerinin fiyatlarını alabilir miyiz?
Şuna 65 diyor abi. Buna 82.
Evet.
Şunlara da 70'er istiyor.
Erkeklere de 70'er istiyoruz dedik. Yaylım danası bunlar, kurban olmuyor.
Gel seneye.
Seneye kurban. O baştakiler senin mi abi?
Yok, onlar bizim de. Onları şu ikisini 72 liraya aldı öteki ufakları.
Tamam abi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi. İşin rast gelsin. Allah razı olsun. <clears throat> Evet, Aslan abimiz çok değerli bir esnafımız. Buradaki iki tane dişi buzağı da 72 liraya almışlar. 36'şer bin lira. Bunun fiyatı belli değil ama şu ikisini 72 bin liraya almışlar. Alan arkadaşlar. Hayırlı işler, kolay gelsin Ahmet abi. <coughs> Değerli takipçilerimiz, Allah aşkına hamdolsun. İşiniz rast gelsin. Bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur ve beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.